Bak atma.
Hey, aman ne kadar güzel bir atmış. Bembeyaz.
Evet. Tık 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 tık. Tık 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 tık.
Neşesini görüyor musun? Ablası birazcık iyileşti, çocuğa can geldi resmen. Ee, etle tırnak birbirinden ayrılmıyor. Ayrılınca da herkesin canı farklı yanıyor.
Bir şey mi söylemek istiyorsun anne?
Anladın aslında. Bak Meryem ara ara gelse, Ömer'i görse. Ha?
Olmaz öyle şey. Bunu daha önce de konuştuk.
Oğlum, şu çocuğun mutluluğu için de değmez mi ha?
Konu kapandı anne. Nasıl bir para hırsıymış. Yapmayacağın şey yok. Ama bu çocuğu harcamana izin vermeyeceğim.
Levent abi. Alsana. Hadi at. Atsana.
Levent Bey. Levent Bey. Cemil Bey geldi, içeride sizi bekliyor. Şşt. Keseyim mi topunu? Ha? Çok da korkakmışsın.
Ne işin var burada?
Sizle bir işim yok. Levent'le görüşmeye geldim. Konuşmamız gereken bir konu var.
Alo Levent, müsait misin? Seninle bir an önce bir konu hakkında konuşmamız gerekiyor. Dosyalar bunlar. Sana hepsini detaylı anlattım. Ama belki bir de kendin göz atmak istersin diye düşündüm. Ne yapmayı düşünüyorsun?
Kafamda bir şeyler var. Sen bana bırak.
Sen böyle karşımıza geçip alttan alttan bizi tehdit edemezsin. Buna hakkın yok.
Ben kimseyi tehdit etmiyorum. Biliyorsun. Tehdit edilecek bir durum mu var? Gizli saklı bir şeyler mi dönüyor ki ben tehdit edeceğim?
Bu ne hınç Cemil? Şirketten kovuldun diye mi yapıyorsun bunları? Madem öyle işini doğru düzgün yapsaydın da kovulmasaydın.
Ben zaten işimi doğru düzgün yaptığım için işimden kovuldum.
Ondan mı hemen karşı tarafa geçtin? Hı? O çok sevdiğin arkadaşın Levent acaba senin kimin yanında çalıştığını biliyor mu? Hı?
Ben her şeyi biliyorum Hülya. Her şeyi öğrendim, merak etmeyin.